Muş Teşkilat Akademisi eğitim programına katılan kıymetli hocalarım, çok kıymetli Muşlu hemşehrilerim, değerli de samimiyetle, içtenlikle karşılayan tüm teşkilat mensubu kardeşlerime, Muş'un siz aziz halkına şükranlarımı sunuyorum. Kurulduğu günden bu yana AK Parti çatısı altında milletimize ve memleketimize hizmet etmiş, bu davanın yükünü omuzlamış tüm yol arkadaşlarımı da hayırla yad ediyorum. Ahirete irtihal eden kardeşlerimize de Allah'tan rahmet diliyorum. Sözlerime 10 yıl dönümü vesilesiyle 15 Temmuz gecesi canını feda eden kahraman şehit ve gazilerimizi anarak başlamak istiyorum. Alçaklara geçit vermeyen tüm şehitlerimizin makamını âli eylesin. Gazilerimize sağlıklı, uzun ömürler versin inşallah. Üzerinden 9 yıl geçti ama kıymetli kardeşlerim, acımız da, cesaretimiz de, zaferimiz de hala dün yaşanmış gibi taptaze. Değil 9 yıl, 90 yıl geçse bile bu hissiyatımız hiç değişmeyecektir. 40 yılı aşkın bir süredir ülkemizin başına dert olan, binlerce vatan evladını hayattan işte tam da bu topraklarda filizlenen Malazgirt ruhunun yeniden diriltmenin eşiğine gelmiştir. Bakınız, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan geçtiğimiz hafta yaptığı o tarihi konuşmada defaatle vurguladığı gibi Türk'ü, Kürd'ü, Arap'ı birbirinden ayırırsak, bölersek hepimiz zayıflar, yok oluruz. Nasıl ki Anadolu'nun kapılarını bizlere açan ve bu toprakları bize yurt yapan Malazgirt Meydan Muharebesi, değerli kardeşlerim, Türk, Kürt ve Arap'ın ortak zaferidir. Birileri bu gerçeği çok iyi bildiği için yıllarca milletimizi bölmenin, her türlü terör ve kaos atmosferiyle aramıza nifak sokmanın mücadelesini verdi. Ülkemizin en kadim, en güzel şehirlerine terörle, kavgayla, fitne ateşiyle ne acılar çektirdiklerini en iyi sizler bilirsiniz kardeşim. Çalışma hayatından sosyal faaliyetlere kadar devletimizin vatandaşlarımıza sunduğu en yüksek standartlarda hizmetlerin nasıl sabote edildiğini, devletle milletin arasını açmak için ne çabalar harcandığının en yakın şahitleri değerli kardeşlerim yine de sizlersiniz. Değerli kardeşlerim, bugüne kadar terörün ülkemize maliyeti 2 trilyon dolara yakın oldu. Şimdi düşünün ki son 40 yılda bu ülkenin enerjisini, Bütçesini, gençliğini yiyip bitiren terör belası olmasaydı, düşünün ki bu 2 trilyon dolarlık devasa bir kaynak üretime, kalkınmaya, eğitime, teknolojiye, altyapıya harcamış olsaydık, bugün Türkiye geldiği bu tarihi kalkınmışlık düzeyinin de ötesinde, hatta çok ötesinde bir yerde olurdu. Yollarımız daha hızlı, fabrikalarımız daha çok, üniversitelerimiz daha güçlü, gençlerimiz çok daha umutlu olurdu. İşte biz bugün terörsüz Türkiye ile bu büyük gecikmeyi de, bu büyük tahribatı da durduruyoruz. Terörsüz Türkiye vizyonu tam da bunun için var. Geçmişte kaybettiklerimizi telafi etmek ve geleceği daha sağlam temeller üzerinde inşa etmek için. Artık değerli kardeşlerim, namluların sustuğu yerde makinelerin sesi duyulacak. Artık korkunun yerine daha fazla üretim gelecek, göçün yerine daha fazla istihdam gelecek, İnşallah daha fazla refah gelecektir. Aziz hemşehrilerim, şunu çok net ifade etmek isterim ki Türkiye'nin doğusu da batısı da artık aynı geleceğin ortak parçasıdır. Muş, Bitlis, Van, Hakkari bu bölgelerimiz genç nüfusuyla, çalışkan insanlarıyla, ham madde zenginliğiyle ve üretim kabiliyetiyle Türkiye'nin yeni üretim üssü olacak inşallah. Terörsüz Türkiye ile yüzümüzü artık daha çok iş yapmaya, gençlerimiz için daha çok istihdam üretmeye, daha çok ihracat yapmaya dönüyoruz. Terörsüz Türkiye ile Türkiye yüzyılı geliyor. Hayırlı olsun. Bugün dünden çok daha güzel, yarın da bugünden çok daha güzel olacak. Çocuklarımıza terörsüz bir Türkiye armağan etmek inşallah en büyük hedefimiz olacak. Bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da bütün haneleri tek tek gezmeye, gönüllere dokunmaya, vatandaşlarımızla hemhal olup birebir ilgilenmeye devam edeceğiz kıymetli kardeşlerim. Hangi sorunumuz varsa, hangi ihtiyacımız varsa oturup birlikte konuşacak ve birlikte çözeceğiz. Etrafımız ateş çemberiyle sarılıyken birbirimizden uzaklaşma lüksümüz yoktur. Gün birlik günüdür. Gün tek bir yumruk olma günüdür. Ben Allah'ın izni ve milletimizin desteğiyle bunu başaracağımıza yürekten inanıyorum. Muş'un sağlam mayasına ve aziz insanına güveniyorum. Kıymetli kardeşlerim, şahsım ve bakanlığım adına hizmetlerimizle, projelerimizle, icraatlarımızla her daim yanınızda olduğumu ifade etmek isterim.
Muş'un istihdamı, nitelikli iş gücünün yetiştirilmesi, sosyal güvenlik hizmetleri başta olmak üzere kalkınması ve gelişimine katkı sunacak tüm hizmetleri, destek ve teşvikleri kesintisiz bir şekilde sürdürmeye devam edeceğiz. İşte bizim milletimizle olan rabıtamız, gönül ilişkimiz budur. İş gücü uyum programı şu an Türkiye'de tüm şehirlerimizde çok başarılı bir şekilde sürüyor. Biz de Muş'a gelmişken Muş'a bir müjde verelim. Muş için ayırdığımız kontenjan 500 iş gücü uyum programı kontenjanı Muş'a ayrılmıştır. Hayırlı uğurlu olsun. Kontenjanları doldurduğumuzda tekrar size kontenjan açacağımı da buradan tüm kardeşlerime ifade etmek istiyorum. Buradan sizler aracılığıyla Muş'un tüm ilçe ve beldelerine selam ve sevgilerimi gönderiyor. Katılımlarınız için teşekkür ediyorum.